Şef Melahat'ın Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sizlere sahur için harika bir katmer tarifim var. Keyifli seyirler diliyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için gerekli malzemeler iki su bardağı ılık su ve bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuz. Suyumuzun içerisine ilave ettim. Ve bir paket kuru maya ilave ediyorum. Dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya kullandığınız zaman yarım paket olması yeterlidir. Ve şöyle kaşık yardımıyla bir iki karıştırıyorum. Üzerine unumu eleyerek ilave ediyorum. Toplamda beş su bardağı un aldı benim hamurum. Siz temkinli bir şekilde yavaş yavaş ilave edin. Çünkü unun markasına göre, kıvamına göre değişecektir. Şöyle biraz ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unumu azar azar ilave ederek orta yumuşaklıkta bir hamur hazırladım. Gördüğünüz gibi şöyle ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuz elimi bırakıncaya kadar şu şekilde iyice yoğurdum. Yaklaşık bir beş dakika sürdü. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız katmerleriniz o kadar güzel olacaktır. Üzerini kapatıp ılık bir yerde mayalanmaya bırakıyorum. Eğer aceleniz varsa fırınınızı ılıtıp içerisinde mayalanmaya bırakabilirsiniz. Yaklaşık elli dakika sonrasında hamurum şu şekilde mayalandı. Çok güzel olmuş, lif lif kabarmış. Yarım çay bardağı sıvı yağım var açma işleminde kullanmak için. Sıvı yağı elimi batırarak şöyle hamurumu toparlıyorum. Ve bezelerimi içerisine bırakmak için küçük bir fırın tepsinin içerisine çok az yağ damlatıp elimle hemen sürüyorum. Tepsimi hazırlıyorum. Tepsimi bir kenara aldım ve tezgahımın üzerine de elimi yağ batırarak sürüyorum ve hamurumu tezgahın üzerine alıp içerisindeki fazla havasını alıyorum. Ve arasına sürmek için altmış gram tereyağımı bir tavanın içerisinde hemen erittim. Fazla ısıtmanıza gerek yok, erimesi yeterli. Şöyle hamurumu toparlıyorum ve rulo şekli veriyorum. Çok az yağlı hafif bir katmerimiz olacak. Rulo şekli verdim ve şöyle kesme aparatımla beş eşit bezeye bölüyorum.
Ellerimi yağlayıp şöyle yuvarlak bir beze haline getirip yağladığım fırın tepsisinin içerisine indiriyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum ve üzerlerini yağlayıp tekrar üzerini örtüp bir on dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşabilirsiniz ve çok güzel katmerlerinizi hazırlayabilirsiniz. Bütün bezelerimi hazırladım. Üzerini yağladım ve üzerini örtüp bir on dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. on dakika sonrasında dinlenen hamurlarımızdan bir beze alıyorum ve tezgahımın üzerine elimi yağ batırıp sürüyorum. Hamurumu üzerine bırakıp tekrar üzerine yağ sürüp şöyle elimle açıyorum. Merdane yok, oklava yok. Hiç hamur açmayı bilmeyenler bile çok keyifli bir şekilde bu katmeri hazırlayabilirler. Şöyle dokunmanız yeterli. Çok fazla sert hareketlerle değil, yumuşak yumuşak yaklaşık bir kırk beş elli santim büyüklüğünde açıyorum. Eğer siz dilerseniz yapabiliyorsanız daha da büyük açabilirsiniz. Benim için bu miktar kafi geldi. Evet, şöyle açtım hamurumu ve erittiğim tereyağımdan yaklaşık bir iki yemek kaşığı kadar üzerine gezdiriyorum. Ve elimle her tarafına sürüyorum. Ve bir tarafını tutup şöyle içe doğru katlıyorum. Tekrar katladığım katın üzerine de bir yemek kaşığı kadar tereyağını sürüp diğer ön taraftaki katını da üzerine kapatıyorum. Bütün katlarımıza yağ sürmemiz çok önemli. Şöyle diğer tarafını da katlıyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra bezeleri bıraktığımız tepsinin içerisine bırakıyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum. beş bezemi de bu şekilde açtıktan sonra buzdolabında yirmi dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. İçindeki tereyağların kesinlikle iyice donması gerekiyor. Ve ben iç harcı olarak lor peyniri ve beyaz peynir kullandım. Hamurumuz zaten yağlı olduğu için kaşar peyniri veya diğer yağlı peynirler tercih etmedim. Ve bezemi tekrar tezgahın üzerine aldım. Gerçekten çok kolay, görüyorsunuz, hemen çabucak açılıyor. Yaklaşık bir altmış saniye sürmüyor hamurun açılması. Şöyle elimle dikdörtgen şekli vererek açıyorum ve arasına hazırladığım lor peyniri ve beyaz peynirli harçtan üç yemek kaşığı kadar arasına bırakıyorum ve yine böyle bir kenarını kıvırıyorum. Diğer karşı taraftaki kenarını da kıvırdım ve katmerimiz hazır. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine enine olacak şekilde bırakıyorum. Boyutu tamamen size kalmış. Ben bu şekilde hazırladım.
Ve bütün katmerlerimi hazırladım. Üzerine sürmek için iki yemek kaşığı sütüm var. Sütümü fırça yardımıyla katmerlerimizin her tarafına sürüyorum. Süt çok güzel bir şekilde renk verecektir ve üzerine serptiğimiz çörek otu ve susamın yapışmasını sağlayacaktır. Yumurta kokusunu sevmeyenler için süt bir alternatif. Bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında şöyle nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Rengini görüyorsunuz. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar. Çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol ederek şu şekilde pişmişse eğer katmerleriniz hazır demektir. Ben şöyle verevine kesip servis ediyorum. İnanın bana sahurda sofraya geldiği anda bitti. Mükemmel bir katmer tarifi oldu. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Çok az malzemeyle yarım çay bardağı sıvı yağ ve altmış gram tereyağı ile mayalı bir şekilde hazırladığımız katmerlerimiz tel tel açıldı, hazır. İster iftarda ister sahurda ikram edebilirsiniz. Bütün katmerlerimi kestim. Servis tabağımın içerisine aldım. Gerçekten mükemmel bir görüntü. Deneyenlere afiyet şifa olsun inşallah diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.